Evet. Şimdi Cem Karaca değişik dönemlerde değişik siyasi tavırlara sahip oldu diye iddialar var. Kimileri sizin için halkın sesi dedi. Kimileri ise köylülüğü özendiriyor diye eleştirdi. Kimileri solun sesi dedi. Kimileri de hangi soldan bahsediyorsunuz diye eleştirildi. Ve daha sonra 12 Eylül döneminde de siz bir anlamda sürgün hayatı yaşadınız Almanya'da 7 yıl ve bir dönem vatandaşlıktan da çıkartıldınız.
Evet. Çıkarıldım.
Tüm bu eleştiriler ve iddialar sizin siyasi tavrınızın çok net olmamasına da neden oldu. Bu yapılan eleştiriler ve tartışmalar neticesinde. Bugün Cem Karaca dününe baktığı zaman bugünkü siyasi tavrının ve görüşünün ne olduğunu net bir biçimde bize söyleyebiliyor mu acaba?
Ben söylemeyeyim buna, Bernard Shaw'un bir cümlesiyle cevap vereyim. Derler, ne derler, ne derlerse desinler. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz, okunur kişinin rütbeyi aklı eserinden. Bu da bizden efendim, Ziya Paşa'dan.
Evet. Güzel bir özet cevap oldu diyorsunuz. Peki bugün Cem Karaca dönüp bazı parçalarını mesela eleştiriyor. Sizinle yaptığım araştırmalar çerçevesinde de gördüm. Örneğin hepimizin hala çok beğenerek dinlediği Emrah'ta olduğu gibi bir Dadaloğlu, bir Namus Belası, klasik birer parça, Cem Karaca parçaları. Ancak siz mesela bir yerde demişsiniz ki bir bahisten dolayı değil ama benim namus belasından dolayı yargılanmam gerekiyor. Yani siz kendi içinizde de geçmişe dönük bazı sorgulamalar yapıyor musunuz?
Kuşkusuz, kuşkusuz. Şimdi şunu şöyle açmakta fayda var. Bakın. 1 Mayıs'ta şöyle bir öykü anlatılıyor. Bir kız var, bir de delikanlı var. Delikanlı askere gidiyor. Efendime söyleyeyim. Yavuklusu da daha henüz şeyler ama. Yavuklular yani, nişanlanmamış. Söz filan kesilmiş filan. Kızı dağa kaldırıyorlar. Çökertiyorlar ıssıza işte ve kirletiyorlar. Delikanlı da bunun üzerine firar ediyor askerden, geliyor. Bu işi yapan adamı öldürüyor. Ondan sonra da mahkemeye çıkıyor. Diyor ki hakime kır kalemi diyor, idam cezasını vermesidir. Kalemin kırması hakimin idam cezasına hükmetmesidir.
Evet.
Demek ki idam cezasına hükmettiğine göre şimdi mantıki düşünecek olursak bu cinayet hırstan, ani bir tehevvüre kapılmadan, sinirlenmeden, ağır tahrikten değil, taammüden, yani tasarlanarak, planlanarak işlenmiş bir cinayettir. Kır kalemi kes cezamı yaşamayı neyledim? Namus belasına kardeş verdiğimiz can bizim. Yani şimdi ben şimdi burada meselenin namus boyutunu tartışmıyorum. İnsanların namus algılayış biçimini de tartışmıyorum. Ama insanların namus algılayış biçimini oturup ya nasıl acaba pusu kurarım da hangi saatte şuradan geliyor.
Evet, şiddete özendirmek gibi bir
Ne? Burada ben bir yerde kanun suç saydığı bir fiili övmüş oluyorum.
Evet.
Taammüden cinayet fiilini adeta mazur göstermiş oluyorum. Şimdi bundan dolayı da Rahatsız oldum. Ve bunun eleştirisini, öz eleştirisini getirdim kendimle ilgili olarak. Dilerim bir sürü sanatçı arkadaşımız kendi şarkılarıyla ilgili bu öz eleştiri getirsinler. Keza Dadaloğlu'nu ele alacak olursak. İşte 19. yüzyılda Osmanlı diyor ki gel seni iskan edeyim kardeşim diyor. Aşiret çünkü, Afşar aşireti. Yani yazın yaylaya çıkıyorlar, kışın kışlığa iniyorlar. Askere gitmezler, nüfus sayımına girmezler, vergi vermezler, devlet ekonomisine katkıları yok. Yani bütün dünya burjuvalaşmaya doğru adımlar atarken, kentlileşmeye doğru adımlar atarken biz hala hayır, hala atalarımızın Horasan'da yaşadığı gibi yaşayacağız diyorlar. Yani şimdi burada Osmanlı tamamen imparatorluktur ama işte o dönemin sol perspektifine göre işte köylüden yana olmak, Osmanlı'ya karşı çıkmak ilericilikti. Böyle baktığımızda tabii ki feodal bir yaklaşımdır bana kalırsa. Bu Dadaloğlu'na Osmanlı'nın zulüm uygulaması, zorla gel efendim yerleş demesi belki şeydi. O eleştirileri getirenlerin haklı olmasını icap ediyor. Ama devlet doğru bir şey yapıyor. Gel kardeşim yerleş diyor. Seni diyor ben diyor sayayım. Ev vereyim, yer vereyim, yurt vereyim, tarla vereyim, çalış, yerleş, vergi ver neticede. Yani vatandaş ol. Şey olma, kul olmaktan kurtul, vatandaş ol diyor, yurttaş ol diyor. Şimdi sosyolojik olarak baktığımızda bu tavır Osmanlı'nın ileriye dönük olumlu bir tavrı.
Evet. Ama sizin parçanızda tam aksi yönde bir söylem var.
ama işte hayır Şimdi Türk'ün yani o şeyin aşiretin, Afşar aşiretinin o dönemde buna isyan etmesini dile getiren bir türkü bu. Bu türkü, türkü olarak fevkalade güzeldir, hoştur, hastır, mahalline mahsus söylendiğinde Afşarların dilinden de düşmemelidir, unutulmamalıdır. Bizim bir parçamızdır. Ama bu türkünün sırtına kalkıp üstüne üstlük sosyalist bir misyon yüklemek bence sosyoloji biliminden bir haber olmakla eşdeğerdir.